Biz Ömür'le patates baskısı yapacağız şimdi, değil mi anneciğim?
Evet.
Nasıl yapıyoruz patates baskısını? Sulu boyayı <laughs> patatese sürüyoruz. Değil mi anneciğim? Boyaya sür kalemini. Kalemini boyaya sür. Sonra patatesine sür. Sarı boya yapmıyor musun? Niye boyu beyaza batırdın? <laughs> Şaşkın. Heh, yaptın mı? Şimdi getir baskımızı yapalım, kağıda nasıl çıkacakmış. Hadi bakalım. Bismillah. Gördün mü nasıl çıktı? Hadi şimdi hepsini boya bu patatesin.
Değil mi?
Hı hı. Picasso gibi mübarek ya. Picasso gibi. Ne güzel boyuyorsun.
Şimdi
Bir kere sarı yapalım. Her tarafını boya patatesin. Her tarafını. Boyadın mı? Bak şu altlarda sanki boş yerler var. Bak şuralar boş sanki. Buraları da boya. Yardım edeyim mi sana?
ben yaparım.
Tamam, sen yap. Aşkım suya sürdükten sonra bak fırçanı suya batırdıktan sonra boyaya batır. Ondan sonra patatesi sür. Tamam mı? Heh, şimdi böyle salla salla salla. Heh. Heh, şimdi patatesine sür. Şimdi aferin sana. Patatesi bas bakayım kağıda. <gasps> Ömür kocaman bir baskın oldu. <gasps> Aa, o çok güzel olmadı ama. Tamam, basma şimdi. Sadece şey yapalım. Yine boyayalım onu. Hangi renge boyayacaksın?
Onu mor yapacağım.
Mor.
Hı hı.
Burada mor. Su koy ki mora. Mora su koy ki anneciğim. Sulandırdın mı moru? Aşkım dur bak öğreteyim sana bak. Önce suya batırıyoruz fırçamızı. Sonra mor boyaya. Aa, bak fırçanın her tarafını morla boyuyoruz.
Ben anneciğim.
Sonra böyle patatesi boyuyoruz. Patatesin her tarafını boyuyoruz, tamam mı? Yap bakayım. Aferin sana be. Hadi boya bakalım, boya. Ama önce boyaya da batır. Suya, sonra boyaya. Salla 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 salla. Heh. Şimdi patatesini boya. Aferin sana. Aferin sana.
Hı.
Moru moru. Önce moru yapacağız değil mi anneciğim?
Salladım.
Salladın mı? Her tarafını mor yapman lazım.
Oldu.
Olmadı. Her tarafı mor olmadı ki bak. Her tarafını yapman lazım. Her tarafının mosmor olması lazım.
Aferin sana. İyi gidiyorsun.
Olmadı.
İyi gidiyorsun. Fırçanı önce suya batır, sonra boyaya batır, sonra patatesine. Su, boya ve patates. Aferin sana Yarmin.
Su.
Boya ve patates. Bas bakayım onun da şekli nasıl çıkacak. Tut. Aa, çıkmadı. Çünkü sen her tarafını güzel boyamadın. Bak. Değişik bir şey çıktı Ömür. Sen ne yapmışsın? Acaba ressamımız burada bize ne anlatmış olabilir?
Ne güzel olmuş.
<laughs> Güzel mi? <laughs> Getir ben onu boyayayım hepsini. Ondan sonra sen bas, tamam mı? Bakalım o zaman nasıl çıkıyor. Bakalım biraz daha yapalım. Biraz daha, biraz daha. Patatesi de biraz daha.
Anne yapıyor musun?
Yapıyorum ben senin için yapıyorum. Elini yıka, dişini fırçala. Güneş gibi ışıldasın sağlıkla. Nı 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 nı.
Oldu anne.
Bas bakayım. Ben basacağım.
Nasıl?
Basabilir miyim? İzin veriyor musun? İzin verdin mi?
Hı hı.
Verdim de.
Hadi.
Verdik gitti hadi. Hop. <gasps> Ömür, benimki de böyle yarım yarım çıktı. Niye ortası çıkmıyor acaba ya? Ortası biraz alçak mı? Kenarları yüksek, o yüzden galiba.
Şimdi bu bitti.
Şimdi bunu yapalım. Bunu üçgenleri yapalım.
Bunu bu bu. Bu.
Üçgenleri yapalım. Hangi renk çıkacak? Nasıl çıkacak bakalım. Boya bakayım. Üçgeni hangi renge boyayacaksın? Önce suya batıracağız. Sonra hangi renk yapmak istiyorsun?
Pembe.
Yap bakayım. Ömür büyük bir ciddiyetle patatesini pembe renge boyuyor. Oldu mu? Bas bakayım. Üçgen çıkacak mı? Çok heyecanlıyız.
Çıktı.
Aa, pençe gibi çıktı Ömür. Üçgen de değil, baksana. Sanki böyle bir ayı pençesi, bir kurt pençesi. Gördün mü?
Oldu.
Aferin sana.
Güzel oldu.
<laughs> Vay, o zaman batırdın ama ortalığı batırdın.
Güzel oldu.
Çok güzel oldu. Göster bakayım kağıdını.
Merhaba.
Kaldır bakayım kağıdını. Fırçanı yerine koy. Heh. Kağıdını göster bakayım. Aa, ne kadar güzel oldu. Ellerine sağlık anneciğim.
Şimdi oldu. Şimdi nasıl?